Maalesef büyük bir olasılıkla Kınalı gebelik felci, yani hipokalsemi oldu. Kalkamıyor. Keyfi hiç iyi değil. Sabah saat 7 şu anda. Evden kameradan bakarken böyle bir gariplik hissettim. Bir gelip bakmak istedim ve karşılaştığım manzara ne yazık ki bu. Neden olur çok bilmiyorum ama yaşıyla alakalı olabileceğini araştırmalarımda gördüm. 5. doğumu çünkü. Veterinerimizi arıyoruz. Şu anda henüz ulaşamadım çünkü saat çok erken. Bakalım ulaşabildiğim anda veteriner gelecek. İnşallah tabii. Yani durum bundan ibaret. Hiçbir fikrim yok. Yani niye oldu, nasıl oldu? Herhalde yaşıyla alakalı. Şu an çok canım sıkkın gerçekten. Ve bir şey emmek istiyor, hopluyor, zıplıyor. Bir memesini emebildi ama işte bu işin de kötü yanı bunlar. Hastalıklar. İnşallah daha kötü bir şey yoktur. Sizinle de böyle paylaşmak istedim. Daha kötü bir şey olursa zaten devam eder miyim çekimi onu da bilmiyorum. İnşallah olmaz. İlk defa başımıza geliyor. En yaşlı ineğimiz zaten. Bakalım ne olacak ben de bilmiyorum. Kınalı ara ara kalkma girişimlerinde bulunuyor ama kalkamıyor. Bu tarafa doğru artık devrildi. Bir de vücudunda vücut sıcaklığı bayağı bir düştü. O yüzden üzerine örtü örttüm. Veterinerimiz de geldi. Bu sefer Hakan Bey değil Hüseyin Bey geldi. O da şimdi dışarıda serumları hazırlıyor. Veterinerimiz şimdi ateşini ölçüyor. <laughs> Çiftliğin diğer üyeleri de çok meraklı. <laughs> Hayır. Çık dışarıya. Dışarı çık.
Ateşi 37.
O zaman ateşi var mı?
Doğum felci olmadı.
Doğum felci. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi hipokalsemi. Allah'ım şifasını versin. Hüseyin Bey diyor ki bu çözülmeyecek bir sorun değil. İnşallah.
Ben banyo yapayım.
Tamam, hemen ayarlıyorum. Şimdi Hüseyin hocam kalsiyumunu takacak Kınalı'nın. Ondan sonra ben oturacağım. Kafasını sabitleyecekmişim. Bekleyeceğiz.
Ben pişik bir yanına kaldım. Ben kendi şöyle yerine götür. Böyle dur. Böyle kafasını tutacaksınız.
Tamamdır.
Böyle yatmayı severler.
Tamam. Şöyle ben tutayım.
Otur. Tamam.
Şimdi.
İyi tutunuz.
Allah kaldır bak.
Kınalı'nın serumu bitti. Böyle titremeleri oluyor. Bu normalmiş. Hüseyin Hocam öyle söyledi. Dışkısını ve çişini de yapacakmış. Bunlar normal şeylermiş. Bu iyileştiğine işaret ediyor. Çok şükür gözleri falan bir açıldı. Gözleri böyle kısık kısık bakıyordu. Allah'a şükür iyi geldi şu anda. Şimdi kalkmasını bekliyoruz. Kalkması için de bu canavarı <laughs> kullanıyoruz. Havlaya havlaya inşallah kaldıracak Kınalı'yı. Bakalım, hala beklemeye devam.
Ben alayım ya.
Adını önce Gökçe Kız koyduk. Kimse beğenmedi. Sonra Bella olarak değiştirdik.
Ne diye?
<laughs> Gökçe Kız koymuştuk. Kimse beğenmedi. <laughs> Sonra değiştirdik. Bella koyduk.
Bella.
Evet.
Bella, Bella. Açlık oyunda mıydı o Bella?
<laughs> Şey gibi, Gökçe Kız'dan Bella'ya böyle nasıl bir keskin geçiş oldu.
Yani evet, evet.
<laughs> Onu biz de çok anlamadık ama. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Elinize kolunuza sağlık.
Şimdi bakalım birazdan bir 10 dakika bekleyelim.
Evet.
Ondan sonra bir rendeyle kaldıracağız.
Evet. Kınalı bizim ilk ineğimiz, çok kıymetlimiz. O yüzden yani göz bebeğimiz diyebilirim.
Nasıl?
Sağ olsun, Allah razı olsun. Hiç ikilemeden koşa koşa geldi Hüseyin Hocam. Şimdi beklemedeyiz yine.
Şimdi bekleyeceğiz.
Evet. Hocam şimdi birazcık sorayım size. Bu neden oluyordu? Biz normalde doğum öncesi her şeyi yaptık ama.
Aslında sizin yapacağınız şeyleri yapmışsınız. Doğum öncesinde özellikle fosfor gerekliydi. Bunları yapmışsınız. Doğumdan sonra da fosfor, kalsiyum yapmanız lazım. Onu da yapmışsınız ama her şey %100 korumaz. Bu biyoloji. Her zaman söylerim. Biyolojide 2 kere 2 4 etmez. Bazen 3 eder, bazen 5 eder. Onun için matematik kuralları bazen geçerli olmaz.
Doğru. Hı hı.
Hayvan direnciyle alakalı, ne bileyim işte süt verimiyle alakalı, sütteki kalsiyum miktarıyla alakalı.
Hı hı.
O ağız sütü özellikle yoğun kalsiyum içeriği.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla normal aslında. Erken müdahale olursa, daha doğrusu ölmeden yakalanırsa, gerçekten doğum felci ise tedavi oluyor.
Çok şükür. Evet. Hı hı.
Diğer türlü başka şeylerde eklenti olabilir. Sadece olmak zorunda değil.
Hı hı.
Bakacağız, göreceğiz.
Evet. Hala daha tam <laughs> net değil.
Evet. Yok, muhtemelen yani bütün şeyler doğum felcini gösteriyor veriler ama yine de bir bekleyelim, ayağa kalksın, yesin içsin.
Evet. Hı. Şimdi tekrar kontrol ediyor Hüseyin Hocam.
Kalk. Kalk. Kalk, kalk. Kalk, kalk. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Bismillah. Oh maşallah kalktı. Şükürler olsun.
Önde gerek kalmadı.
Evet şükür. Hala daha titremeleri devam ediyor.
Eller kalmadı.
<laughs>
Şimdi bu titremeler daha çok artacak.
Evet.
Bacaklarda ve kaslarda zaten belli.
Hı hı.
O kalsiyum nedeniyle yerleşiyor diyelim veya işte iletim sağlanmaya başlıyor.
Hı hı.
Kas, iskelet sisteminde, sinir sistemiyle beraber.
Evet.
Arkasından işte idrar yapacak. Beklediğimiz o.
Hı hı.
Biraz daha bol dışkı yapacak. Ondan sonra geçmiş olsun.
Hı. Tamam.
Bir şeyler yemeye başlayacak zaten.
Şimdi he, evet.
Yavaş yavaş. Önüne sevdiği işte az bir yeşillik koyabilirsin.
Şimdi şey yapacağım hemen.
Başka bir şeye gerek yok.
Tamamdır hocam. Peki.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Kınalı ayaklandı. Yavrusunu emzirmeye bile başladı çok şükür. Gerçekten çok mutluyum şu anda. <laughs> Bunu sizle de paylaşmak istedim. Çok üzülmüştüm çünkü sabah böyle bir şeyle karşılaşınca. Biz geçen sene de maalesef Güneş kaybetmiştik. Çok korktum gerçekten, Kınalı'yı da acaba kaybedecek miyiz diye. İlk defa başımıza geldi çünkü. Bunun olmasındaki amaç, sebep şeymiş. Biz bütün gerekli her şeyi yaptık ama yine de olabiliyormuş. İneğin yaşının ilerlemiş olması, işte 4. doğum ve sonrasında karşılaşılabiliyormuş bu gibi durumlarla. Bunlar birer etkenmiş. Yani siz ne yaparsanız yapın bu olacaksa maalesef oluyormuş. Ama tedavisi mümkün çok şükür ki. Hemen geldiler. Ayaklandırdı sağ olsun Hüseyin Hocam. Böyle durum bundan ibaret. Kınalı Hanım kalktı, ayaklandı. Şu anda onlara burada duvar yapmıştım samanlardan. Duvarımı yiyor. Çok şükür iyileşti, ayağa kalktı. İnşallah bir daha tekrar etmez. Gerçekten çok fazla korktum, çok üzüldüm. Ama sonu güzel oldu, mutluluk oldu. Bugün aslında Kınalı'nın gebelik felci haricinde başka bir üzücü olay daha yaşadık biz. Maalesef tavus kuşumuzu sabaha karşı tilkiler parçalamışlar. Zaten gün onunla başladı, çok kötü başladı. O umutsuzlukla işte evde kamerayı açtım. Kamerayı açınca Kınalı'nın böyle kalkmadığını fark ettim. Onu da görünce eyvah dedim, tamam. Her şey üst üste geldi. Ama Kınalı'nın iyileştiğini görmek tabii ki bizi mutlu etti. Yalnız saman yerken birden tekrar durgunlaştırdı. Neden oldu ben de şu an anlamış değilim. Biraz takip edeyim bakayım. Yahu sen daha bir günlüksün. Ne otu? Ot mu yemek istiyorsun annenle? <laughs> Şimdiden daha ot yemeye çalışıyor. Ya Gülizar bir sus ya.
Ceren, seni çok merak ediyorlardı. Biz seni çok bekledik biliyor musun? Fıstık, koca gözlü, pörtlek gözlü. Çok güzelsin. Çok tatlısın. Birileri 2,5 günlük oldu. Annesiyle beraber ot yemeye çalışıyor. Annesi ona ikram ediyor. Al sen de ye diye herhalde. Kınalı, bebeğine ot yemeyi mi öğretiyorsun? Ceren. Güzel Ceren. Tatlı Ceren. Çok güzel ya. Şu buzağlar benim her şeyim. Onlar iyi ki varlar. İyi ki doğuyorlar. Gerçi onlar doğdukça sürü artıyor. Bu sefer biz ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Gittikçe çoğalıyorlar çünkü. Ama ne yapalım? Olsun, canları sağ olsun. Artık herhalde bu gidişte böyle yaylaya doğru gideceğiz gibi gözüküyor. Buraya da sığmamaya başlayınca. Hayırlısı. Kınalı. Kınalı bugün çok iyi, çok şükür. O dünkü problemleri atlattı. Bakımını, beslemesini de gayet iyi yaptık. Bu önünde duran otlar da yaş ot değil. Bir gün önce kesilmiş, pörsütülmüş otlar. Veterinerimiz onlardan da verirsin dedi ara ara. Genel olarak kuru ot duruyor yanında. Evet, yine geldi Doruk Bey. <laughs>
Ben mama vermeye götürdüm ama.
Verdin mi?
Verdim.
Yedi mi?
Yiyor.
Tamamdır. Doruk çok iyi hayvan bakımı yapıyor. Değil mi? Hayvanlarımızı çok seviyoruz. Zaten bu hayatı Doruk seçti aslında. Doruk başlattı. <laughs> Değil mi?
<laughs> Anlatmıştık ilk bölümde.
Evet, ikinci bölümde anlatmıştık. İlk bölümde mi anlatmıştık?
Evet, ilk bölümde anlatmıştık ya.
Evet, ilk bölümde anlatmıştık. Şöyle yukarıya da kartını bırakayım. Oradan isterseniz ilk bölüme de geçebilirsiniz.
Evet.
Evet.
İlk short videomuzda böyle çok güzeldi, narin küçüktü.
Evet, Doruk çok seve seve paylaştırıyor bu videoları bana. Anne şunu da editle, anne bunu da editle, anne daha çok video atmalısın. Arkadaşlarım soruyor.
Arkadaşlarım bekliyor.
<laughs> Bekliyor, doğru.
Buradan Alperen'e istek gönderiyorum yani.
Selam gönder. Beni izleyen bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum de. Söylesene.
<laughs>
<laughs> Şaşkın. İşte böyle.
Ses geliyor.
Bu kızları da göstereyim size. Gülizar Hanım.
Aa anne, bir sıralama oldu. Kınalı en büyüğü, Şirin, Altın Göz, Ceren.
Hı. Evet bak şimdi. Anne, annesinin kızı, bunun kızı, bunun kardeşi değil mi? Şirin'in kardeşi.
Altın kızın da, hayır, altın kızın kardeşi.
Şirin abla oldu.
Altın kız neye oluyor onun?
Teyzesi oluyor.
Altın kızın teyze.
Teyzesi mi oluyor?
Yok.
Yok.
Kardeşi oluyor da.
Hayır, bu onun teyzesi oluyor. Ben de karıştırdım. <laughs> Ceren Altın Kız'ın teyzesi. <laughs>
Ceren altın kızın teyzesi olamaz.
Tabii ki çünkü Şirin'in kız kardeşi.
Ama Ceren altın kızın teyzesi olamaz.
Niye olamasın?
Çünkü de ondan büyük.
Olsun, insanlarda da oluyor öyle şeyler.
Oluyor mu?
<laughs> Evet.
Olmuyor.
Mesela
Ben dayı olmuşum ya.
şimdi nenenin bir kızı olsa senin teyzen olmuş olacak. Yeni doğmuş olsa bile. <laughs> Evet, bizde çok olmuyor böyle şeyler ama genelde doğuda falan oluyor. Daha erken yaşta evlenen insanlarda oluyor.
Anne ben dayı olacağım ya, yuh ama yani.
Yuh değil, olabilir, normal bir şey bu.
Anne bak şimdi bebek, tamam mı bebek?
Evet.
Yani bu yaşındayım.
Evet.
O benim teyzem mi oluyor?
Evet. Oluyor. Gerçekten oluyor. Erkek olursa da dayın olacak mesela. Olur olur. <laughs> Oluyor oluyor. Öyle oluyor ama. Yani şöyle büyüklük küçüklük kavramı yok ki teyze dayı olayında. Neyse şu makine varken çok konuşmayalım. Çat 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 ses çıkartıyor. Süt kovasını almayı unutmuşuz sağım yapmaya gelirken. <laughs> Bir dakika, Doruk'u süt kovası almaya gönderdim.
Dolaplandırıldı.
Geliyor ama ne dedin anlamadım ben seni. Bir şey.
Dolaplandırıldı.
Ne?
Dolaplandırıldı.
Dolaplandırıldı. Ne demek o ya?
Brawl Stars'ta karakterlerim çalındı. Dolaplandırıldı.
<laughs> Ay, dolaplandırıldın mı sen?
Evet, dolaplandırıldı.
<laughs> Diyorum ne diyor bu çocuk? Dolaplandırıldın. Nasıl oldu o iş? Anlatır mısın biraz?
Dolapta karakterlerim vardı. Çalındı.
Dolapta karakterlerin... Ay niye siyah çıkıyorsun? Dolapta karakterlerin vardı, çalındı.
Evet, dolaplandırıldım o yüzden.
Dolaplandırıldın. <laughs> Onun doğrusu ne?
Dolaplandırılma.
Dolaplandırıl. <laughs> Gel buraya, gel gel, kaçma. Dolaplandırılmış çocuk.
Evet.
<laughs> Nasıl çaldılar? <laughs> Karakterleri nasıl çaldılar?
Kodumu alıp çaldılar.
Kodunu alıp. <laughs>
Evet.
Yani ömrü hayatında ilk kez mi dolaplandırıldın?
Hayır. İkinci kez oluyor.
Birincisinde kim dolaplandırdı seni?
Baba.
<laughs> <laughs> Baban nasıl dolaplandırdı? <laughs> Doğrusunu söyle.
1000 TL'yi mi çaldı?
<laughs> Çalmadı, ödünç aldı sadece.
Çalmadı ama ödünç aldı.
Evet. <laughs> Murat, duyuyorsun değil mi? <laughs> Dolaplandırmışsın benim oğlumu.
Dolaplandıralım bakın.
<laughs> Dolap.
Siz dolaplandırılmayın.
Değil mi? Dikkatli olun.
Siz dolaplandırılmayın.
Kimseye güvenmeyin.
Dolaba hiç girmeyin. Dolapta karakterleriniz çalınıyor.
<laughs> Hayır. Şimdi doğrusunu söyleyelim. Dolaplandırmak değil, dolandırılmak doğrusu.
Dolandırılmak ne demek?
Dolandırılmak işte yani bu şekilde.
Dolandırılmak ne demek?
<laughs> Dolaplandırılmak dediğin şeyin doğrusu dolandırılmak.
Dolandırılmak ne demek?
Dolandırılmak işte.
Dolandırılmak ne demek?
Hani diyorsun ya.
Ama dolaplandırılmak olmasın mı?
Hayır hayır, dolaplandırmak.
Bence dolaplandırılmak.
Şaşırmış seni.
Dolaplandırılmak.
Daha mı kulağa hoş geliyor?
Ama dolap, ben dolaba girdim.
<laughs> Dolaba girdin. Bak kardeşinle nenen geliyorlar. Evet. Baharnaz bebeği görmeye geliyor.
İki cadı geliyor. İki cadı geliyor.
Hii, çok ayıp.
<laughs> Şaka şaka.
İnsan öyle söyler mi?
Şaka yaptım be. Şaka yaptım.
<laughs> Bilmem, nenen de izleyecek bu videoyu.
<laughs>
<laughs> Kaçacak yer ara kendine. <laughs> İyi bakalım. Annemle Baharnaz geliyorlar şöyle. Bir çekelim onları da.
Nene biliyor musun dolaplandırıldım.
Sonra söylersin. <laughs> Hoş geldin. Sen nereye geldin? Gel bakalım. Lastiklerini göster, ayakkabılarını göster. Hani bakayım ayakkabıların nerede? Ay benim kızımın lastikleri varmış. Hadi gel bakalım.
Dışarı çıkamıyorum.
Yok yok, bebeğin yanına gidecek. Hadi git bakalım, bak bebek doğdu biliyor musun? Bak yere şu düşmüş, şunu alır mısın oradan Doruk?
Tamam aman. Aman.
Hadi geç bakalım.
Ne dökülmüş yere be?
Ay benim kızım bebek görmeye gelmiş. Git git git, ileride bebek annesinin yanında. Yürü.
Buraya gel. Bana.
Yo, içeriye gidin ya. Kınalı bak misafirlerin var. Siz altınınızı getirdiniz mi Kınalı'ya?
Kınalı. Bak bu da bebek. Nereye? Ay benim güzel. Hastalandın mı?
İlk kez görüyor Baharnaz şu anda Ceren'i.
Sev, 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 sev. Sev, çok sev oğlum. Gel. Ayağına. <laughs>
Yemek veriyor.
Onları yemiyor, onları yemiyor. Annesini yemiyor. Sev, sev. Cici, cici.
Öp kızım, cici yap, öp bebeği. Bak ya. Yalnız Kınalı'ya bakar mısın? Hani hiç istifini bozmuyor.
Tamam. Tamam sevelim bebeği. Çok tatlı değil mi? Sana benziyor. Çok tatlı.
Çok cici. Cici yap onu. <laughs> İlla yedirecek onu. Bak bak bak, meme arıyor o da. Yemedi mi Kınalı? Yok yok, bir şey yapmıyor ya.
Kınalı. Boynuz attı ona.
Kınalı çok ayıp yaptın biliyor musun? Ben senin bebeğini bakıyorum, seni bakıyorum. Sen benim çocuğuma neler yapıyorsun?
Bir bak da.
Edepsizsin. <laughs> Ye diyor da. Bundan yemelisin.
Ondan yemez o. Süt içiyor süt.
Annesine em yapıyormuş Bahar. Yatarken yapıyor. Ayaktayken yapmıyordu öyle.
Gözüne girer ama nene.
Sen şuradan çekilsene. Ne olur ne olmaz anneciğim. Sonuçta inek yani. Şimdi bir de kalabalık olduk. Rahatsız olabilir.
Tam 17 kişi aileyiz.
Evet.
Ama sen çok çirkin bir kız olmuşsun ya. Ağzını burnunu saman etmiş.
Bahar ağzına saman dayadı ya.
Sen çok çirkin bir kızsın sen. O ineğin kalsiyumunu malsiyumunu bitirecek gene.
<laughs> Sürekli emiyor zaten. Olsun ama şey.
Bu çok uzun boylu olacak.
Evet dedim sana ben.
Hı hı.
Maşallahı var bunun. Öyle pire gibi değil.
Gelmeye çalışıyor. Nereye gideceğiz?
Hadi zıplayın.
Ya bu temizleyelim ya.
Hadi dördümüz hop bir. Hop bir. Hadi hop bir.
Onları yemiyor, ağzını burnunu zaman etti.
<laughs> Bak o da zıplıyor.
Hop bir iki hadi. Hadi bebekle oyna.
Nene sen de zıpla hadi. Hop bir.
<laughs>
Beni çekiyor bu arada.
Lohusa ziyaretleri oluyor bu. Şu Kınalı'nın kafasına bir kırmızı kurdale bulup bağlayayım ben evden.
Kurdale.
Lohusalara kırmızı kurdale takılır.
Orasına donmuş kızı.
Kurdele ne ya?
Kurdale işte.
Bebek hayır hayır bak.
Kurdele, kurdale.
<laughs> Kurdele.
Tamam onların üstüne yatacak.
Hani çok güzel Türkçem var.
Evet çok güzel.
Bak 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 ne yapıyor, bak oynuyor.
Bak o ipi al yerden, ip çözülmüş samanın ipiydi onlar herhalde.
Samanlarla oynuyor.
O ipleri alın da biz yokken yer falan işkembesine gitmesin. Başka yok, yok o şey dün Kınalı bozdu o saman balyasını.
İp toplama gibi.
Ben de bak almayı unutmuşum. Al nenenin elinden o ipleri.
Hani bebiş? Sev bebişi bakayım sev.
Bahar nasıl zıp zıp yapıyor bebek? Sen de zıpla.
O da biliyor.
<laughs> Kınalı'yı sevecek. Tebrik etmeye gidiyor.
Sama gidiyor Kınalı.
<laughs> Evet.
Bak bebek.
İlk ineğe dam dolduran diyorlarmış. Genelde ilk inekten sürü oluşturulduğu için. Şu anda Kınalı benim ilk ineğim normalde. Gördüğünüz büyük olan Kınalı'nın kızı. Öbürü de yeni doğurduğu kızı. Bir de Şirin'in kızı var. Altın kız ama onu şu an göremiyorum. O arkadaşlarıyla oynuyor galiba. Yani Kınalı ve kendisi ve torunu, kızları falan 4 tane oldular ahırımızda. İnşallah dam dolduran, <laughs> söyleyemiyorum da, ineğimiz Kınalı. Öyle görünüyor. Şöyle size de göstereyim onları. Çok seviyorum onları. Kınalı'yı çok seviyorum. Kınalı'yı aslında ilk ineğim olduğu için çok seviyorum. Aslında öyle genetiği çok yüksek, işte Amerikan ya da Danimarka genetikli bir inek değil. Yerli bir ırka Amerikan ithal tohumlama yapılarak elde edilmiş bir hayvan. Ve biz de tabii sürekli Amerikan tohumlama yaptırıyorduk, dişi yaptırıyorduk. Yavruları ondan daha yüksek genetikli. Böyleler. Öyle size de göstermiş olalım. Ceren ilk kez sürüyle tanışıyor. Biraz böyle güzel görüntüler alabilmek için de sırtına bu kanatları taktık. Gayet güzel görünüyor. Bu güzel görüntülerle bölümümüzü sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.